Evrende yalnız mıyız? Evren uçsuz bucaksız ve gizemli bir yer. Milyarlarca galaksi kosmosu dolduruyor. Her galakside milyarlarca yıldız var. Bu yıldızların çoğunun da gezegenleri var. Bu devasa evrende yalnız olabilir miyiz? Yoksa uzayın uçsuz bucaksızlığında bir yerlerde yaşam var mı? Evrenin büyüklüğü, yalnız olmamızı istatistiksel olarak düşük bir ihtimal haline getiriyor. Sonsuz gibi görünen bu genişlikte, milyarlarca galaksi ve trilyonlarca yıldız var. Su ve organik moleküller gibi yaşamın yapı taşları, evrenin her yerinde bulunuyor. Bu moleküller, yaşamın temel bileşenleri olarak kabul ediliyor ve evrenin dört bir yanına dağılmış durumda. Bu yapı taşları, nebulalarda, asteroitlerde ve hatta uzak aylarda bile bulunuyor. Nebulalar, yıldızların doğduğu yerlerdir ve bu bölgelerde yaşamın temel elementleri bolca bulunur. Ünlü Drake denklemi, galaksimizdeki tespit edilebilir medeniyetlerin sayısını hesaplamaya çalışıyor. Bu denklem, birçok bilinmeyeni içerir ve evrende yalnız olup olmadığımızı anlamaya çalışır. Denklemde birçok değişken olsa da, dünya dışında yaşam potansiyeline dikkat çekiyor. Bu potansiyel, evrenin her köşesinde yaşam olabileceği fikrini destekliyor. Gökbilimciler, birçoğu yıldızlarının yaşanabilir bölgelerinde bulunan yeni öte gezegenler keşfediyorlar. Bu keşifler, evrende yaşamın var olabileceği yerlerin sayısını artırıyor ve bizi daha fazla araştırmaya teşvik ediyor. Bilim insanları, dünya dışı yaşamın izlerini aktif olarak arıyorlar. Bu arayış, evrenin derinliklerinde gizlenmiş olabilecek yaşam formlarını keşfetme umuduyla sürdürülüyor. Radyo teleskopları, gökyüzünü yapay sinyaller için tarıyor. Bu sinyaller, başka bir medeniyetin varlığını gösterebilecek teknolojik izler olabilir. Uzay sondaları, gezegenleri ve ayları geçmişte veya şimdiki yaşamın kanıtları için inceliyor. Bu araçlar, yüzeydeki kimyasal bileşenleri ve jeolojik yapıları analiz ederek yaşamın izlerini arıyor. Bir gezegenin atmosferindeki metan veya oksijen gibi biyolojik imzaların aranması, uzaylı ekosistemleri hakkında ipuçları sağlayabilir. Bu gazlar, biyolojik süreçlerin bir sonucu olarak ortaya çıkabilir ve yaşamın varlığına işaret edebilir. Carl Sagan ve Jill Tarter gibi önemli isimler, kariyerlerini dünya dışı zeka arayışına SETI adadılar. Onların çalışmaları bu alandaki araştırmalara yön verdi ve birçok bilim insanına ilham kaynağı oldu. Henüz kesin bir kanıt bulamasak da, yalnız olup olmadığımızı bulma arayışı, nesiller boyu bilim insanlarına ilham vermeye devam ediyor. Bu arayış insanlığın en büyük sorularından birine yanıt arama çabasıdır.
Somut kanıtların olmamasına rağmen, dünya dışında yaşam olasılığı, akıllarda yer eden bir soru olmaya devam ediyor. Evren sürprizlerle dolu ve her köşesinde keşfedilmeyi bekleyen gizemler var. Sürekli yeni keşifler yapılıyor ve bunlar evrene dair anlayışımıza meydan okuyor. Her yeni buluş, evrenin ne kadar geniş ve karmaşık olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Belki bir gün, yalnız olmadığımıza dair kesin kanıtlar buluruz. Bu kanıt, evrendeki yerimizi yeniden tanımlayabilir. O zamana kadar, merakımız ve evrendeki yerimizi anlama arzumuzla beslenen arayış devam ediyor. Her gece gökyüzüne baktığımızda, bu büyük bilinmeze olan ilgimiz artıyor. Kozmik komşularımızla nihayet tanıştığımızda neler bulacağız? Bu karşılaşma, insanlık tarihinin en büyük dönüm noktalarından biri olabilir.